Öncelikle hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da nasıl ücretsiz bir şekilde takipçi beğeni yapabilirsiniz, onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce sizlere birkaç duyurum olacak. Arkadaşlar, karşınızda görmüş olduğunuz hesap benim sizlere hızlı bir şekilde takipçi sattığım Instagram hesabım arkadaşlar. Bakın lütfen gelin, eğer takipçi satın almak istiyorsanız veya güvenilir bir yer arıyorsanız arkadaşlar, benden hızlı bir şekilde takipçi satın alabilirsiniz. Hani e, indirim de yaparım, ciddi anlamda almak isteyen arkadaşlar gelsin rica ediyorum. Hani almak istemiyor, sadece fiyat sormak için geliyor arkadaşlar. Zaten fiyatlarım burada var, yani herkes görebilirler. Fiyatlarım günceldir, her türlü yardımcı olurum almak isteyen arkadaşlarım olursa. Zaten şurada bakın V M yazıyor, yani şurada. Direkt gelip oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere WhatsApp'tan direkt geri dönüş yaparım. Ha, WhatsApp'tan ulaşmak istemeyen arkadaşlar direkt buradan mesaj da atabilirler. Ben onlara bakıyorum zaten. Bir gün, günde yirmi dört saat içerisinde her türlü geri dönüş yaparım yani. Yani birazcık da şansınıza kalmış. Zaten bu videoyu attığımda gelenler olacaktır eminim, yani iki üç saat içerisinde gelenler olacaktır. Şimdi arkadaşlar, yabancı ülkeden al-, alımlar da oldu. Eğer yabancı ülkeden almak isteyen veya bilmeyen arkadaşlarım, abilerim olursa Western Union ile direkt olarak, e, işlemi yapabiliyoruz. Diyeceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Şimdi sizlere videoya geçeceğim ama son bir duyurum daha var. Kemik kitlem inşallah buraya kadar dinlemiştir beni. Dinleyen arkadaşlar yorumlara buraya kadar izledim yazsın. Bakın bir elli üç yazıyor bakalım. Buraya kadar izledim ve Instagram kullanıcı ismini bıraksın. Kanalıma abone olsanız da mutlu olurum. Bakın arkadaşlar, şu anda karşınıza görmüş olduğunuz benim Instagram hesabım. Buradan gelip bana, e, mesajlar atabilirsiniz veya beni takip edip her akşam canlı yayın yaptığımda canlı yayınlarıma gelip takipçi atabilirim sizlere. Hani öyle şeyler de yapıyorum arada sırada. Gelmek isteyen arkadaşlarım olursa da mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi bugün size tanıtacağım, e, uygulamamızın ismi Şifresiz, Limitsiz Takipçi uygulaması arkadaşlar. Bir an söylerken niye böyle yutkunamadım anlamadım. Arkadaşlar bu uygulamamızı açıklama kısmında sizlere linkini verdim. Direkt açıklama kısmına gelirken arkadaşlar linke tıklayarak uygulamayı indirebilirsiniz. Direkt olarak uygulamanın linkini verdim. Yani herhangi bir şekilde reklama falan tıklamanız gerekmeyecek. Bazı şeyler yapıyor yani işte uygulama şeye tıklıyorsun falan filan.
Arkadaşlar uygulamayı indikten, indirdikten sonra karşımıza bu şekilde bir e, ana menü geliyor arkadaşlar. Bakın zaten her şey çok açıkça açıkçası. Hemen destek bölümünden başlayalım. Bakın sol alt bölümünde destek bölümü var. Buradan destek talebi oluşturabiliyorsunuz veya direkt iletişim olarak geçebiliyorsunuz. Sizlere mail olarak geri dönüş yapıyorlar ve mesajını yazıyorsunuz. Ee, kullanıcı sözleşmesi var. Sözleşmeyi okuyun arkadaşlar. Zaten en başta sizlere kabul ediyor musunuz diye bir soru soruyor. Ve uygulamaya girerken herhangi bir şekilde bir kayıt olma veya herhangi bir fake hesap ile giriş olma gibi bir sorun yok arkadaşlar. Direkt olarak kullanabiliyorsunuz. Bakın kredi kazan var arkadaşlar. Hemen kredi kazana tıklıyoruz. Şöyle biraz sesini kısalım. Sesten dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Bu uygulamada reklamları izleyerek kredi kazanıyorsunuz ve kredilerle kendinize takipçi, beğeni ve izlenme atabiliyorsunuz. Yani sınırsız oluyor bir nevi. Çünkü mesela arkadaşlar fake hesabınız ile girdiğinizde başkalarını takip edip bir şekilde kredi kazanıyorsunuz. Bunda ise herhangi bir şekilde fake hesapla girmediğiniz için mesela fake hesap ile girdiğimizde yirmi kişiyi veya otuz kişiyi birden takip ettiğimizde Instagram bize ban atabiliyordu. Yani sen diyor yirmi kişiyi takip ettin, yavaş yavaş seni birazcık indirelim. Bakın sayfayı yeniledikçe kredim yükseldi. Bir kere daha kredi kazan diyelim. Reklam yüklenme. Arada sırada bu şekilde şeyler oluyor arkadaşlar. Uygulamayı kapatıp yeniden açarak hemen yeni reklamlar gelmesini sağlayabiliriz. Veya yirmi dört saat sonradan yeniden deneyebiliriz arkadaşlar. Hemen buradan takipçi göndere tıklıyoruz. Kendimize birazcık takipçi gönderelim. Uygulamamıza bu şekilde e, ücretsiz olduğu için uygulama reklamlar çıkıyor arkadaşlar. Bakın şimdi buradan sizlere açıklama yapayım. yüz takipçi yüz coin'miş. Mesela reklamlardan yaklaşık yedi sekiz tane coin geliyor. Sizler de yani yaklaşık böyle iki üç günde bir kendinize takipçi atabilirsiniz. Hani eğer ciddi anlamda uğraşmak isteyen arkadaşlarım olursa beş bin takipçiye kadar atanlar olmuştur. Kesinlikle bana bu reklamı yapan arkadaşlar söylediler. Şöyle hemen atmak istediğimiz hesabın kullanıcı adını yazıyoruz arkadaşlar. Ve bakın aşağıda bir dipnot düşmüş. Yani işlemi onaylamadan önce hesabınız herkese açık olması gerekiyor demişler arkadaşlar. Hemen şuraya işte kullanıcı adınızı yazıyorsunuz ve göndermek istediğiniz takipçi yazıyorsunuz. Direkt olarak hesabımızda takipçi yirmi dört saat, yirmi dört saat içerisinde yansıyor. Ve kredi satın al bölümü var. Buradan da kendinize kredi satın alabilirsiniz. Kampanya kodu ve benzeri şeyler de var arkadaşlar. Direkt tıklı-, tıklayıp satın alabilirsiniz.
Başka söyleyeceğim olaylar bakalım. Şurada yıldız var. Yıldıza tıklayalım. Ve Google Play'den de gelip uygulamamıza oy verebilirsiniz arkadaşlar. Güzel yorum yazanlar olur. Belki de uygulamanın sahipleri onlara coin falan atabilirler yani arkadaşlar. Kullanıcı adını falan yazarak. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmına Instagram kullanıcı isminizi yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.